Önümüze de çıkabilir de.
Hmm. Aha.
Önümüzde adamlar, önümüzde. İki kişiler. Reload'dayım.
Yemin ediyorum tetik disiplinim olmasa seni biçmiştim kanka.
Grenade'im yok kanka. Farkındayım da başka alternatifim yoktu.
Atıyorum bomba.
At at at. Bu senin bomban değil herhalde.
Yok.
Info info.
Soldalar.
Bana göre öldü bir.
Bir tane daha var dikkat.
İki öldü.
Nice oğlum, eline sağlık.
Eyvallah. Yanına dikkat et, mayın var.
Biliyorum biliyorum.
Bir tane daha çıkar mı bilmiyorum, dikkat edelim.
Bakıyorum kanka. Öldüm. At.
Sikeyim şansını. Soldan da sıkan var. Dağdan. Hay yanına avradını.
Orada yattı bekliyor ya kanka.
Sana da bana göre tek attı kanka herif.
Evet.
Gücüne. Onu da öldürdüm.
Eline sağlık.
Arkadaşlar şu an bu görevi yapıyoruz. G-Wagon Falling Skies'ın 6 Flash Drive istiyor Prepor için. UAV, SUV'yi bulmamız gerekiyor. Bu da Shoreline'da olduğunu sanıyorum. Bak karşında kanka, gördün mü? G-Wagon.
Evet, gördüm. Aha.
Çünkü tünelin patlamış tünelin yanında diyor. Patlamış tünel bir tek bu var. Ha bak bak burada. Bu USB alıyorsunuz. Burada buralarda bunun etrafında muhtemelen. Sonra çıkıyorsunuz. Burası haritanın şu adanın tünelin buradaki vagon. Bu araba yani bu arabanın etrafında. Bakın çünkü tek spawn olmayabilir. Sonra problem yaşamayın. İyi şanslar.